Ellerim kelepçeli, jandarma kolumda, mahkeme yolunda. Yazmışsın bir mektup, açtım zarfı bir kez tutup ring aracının arkasında. Gözlerim dolu verdi, içimse bir seldi, aklıma sen geldin. Heyecan bastı beni, kelepçe elde titredi, jandarmaysa sakin ol dedi. Zarfı açtım bir koku, senin kokundu bu, ruhum huzur buldu. Başladım okumaya, kıyamadım dokunmaya, yazdığın mektup sayfasına. Sen benim tek gerçeğim, aşkımsın sevdiğim, seni çok özledim. Beklerim ben seni, sanki hep benlesin gibi, unutamam seni erkeğim. Son günümüz aklımda, çıkmaz bir an olsa, keşke burada olsan. Saç-